Hepinize merhabalar. İsmim Sezer, soyadım Aykın. İstanbul'da yaşıyorum. 25 yaşındayım. Bugün 26 oluyorum. Yaklaşık 6 aydır Twitch platformunda yayın yapmaktayım. Yayınlardan gerçekten çok keyif alıyorum. İnsanlarla iletişimim daima güçlü olmuştur. Bu yüzden yayın hayatına atılmayı seçtim ve bu yüzden de yayınlarım genelde sohbet ağırlıklı. İnsanlarla iletişim kurmayı çok seviyorum. Onlarla bir şeyler paylaşmaya bayılıyorum. Bu yüzden de genelde sohbet yayınları açıyorum. Çünkü bana çok iyi geliyor. Kilometrelerce uzaklıktaki bazı insanların bir chatte buluşup birbirleriyle duygu ve düşüncelerini paylaşabilmesi gerçekten inanılmaz keyif veriyor bana. İzleyicilerimle genelde bir şeyler anlatarak, birbirimizden bir şeyler kapmaya çalışarak geçiyor vaktimiz. Bu İrem de şey gibi, hani kafeye gidersin, garson kankandır, tamam mı? Sen böyle muhabbet ederken arada gelir böyle muhabbete hani ortak olur ya. Ne yapıyorsunuz falan der, hani öyle. Gelir kafayı sokar arada. İrem aynı ona benziyor. Yeri geliyor video izliyoruz. Yeri geliyor eğleniyoruz. Yeri geliyor üzülüyoruz. Hepsini beraber yapıyoruz. Ve hepsini beraber yapıyor olmak beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Burada benlik bir şey yok demiş.
Ya.
Keşişi artık söylemen daha çok komiğime gitti bu arada ya.
Aa, Oo. Keşiş.
Belki melek olmaya programlanmışımdır ama unutma,
Keşiş ne alakalı? Keşişe ne gerek var?
Öyle yazmışlar şakayı.
şeytan da bir melektir.
Daha zor oldu sorması.
Oyun hayatına yeni başlayan biriyim. Şu anda PUBG, CSGO ve bazı hikaye oyunları oynuyorum. Ya anne.
Mid lower rushlasa ya ilk el.
Long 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 long. Long. Bırak. Bırakma.
T-base biri.
Şu anda da ilk defa bir yarışmaya başvuruyorum ve bunu video olarak yapıyorum. Durağan videolarda biraz heyecanlanıyorum. Yayın, yani canlı yayında biraz daha rahat olabiliyorum açıkçası. Şu hareket çok iyi değil mi ya? Bak. Bak. Bak bak bak. Harekete bak, harekete bak. Bak. Çok iyi değil mi? Neden bilmiyorum ama belki tam tersi mi olmalı, emin değilim. Bu yüzden de sürekli sağa sola bakmam gerekebiliyor. Seçmeniz durumunda gerçekten kazanmak tabii ki önemli ama kazanmaktan önce sizlerle orada olup eğlenmek istiyorum. Sizlerle tanışmak istiyorum. Sizlerle vakit geçirmek istiyorum. Bu benim için hepsinden çok daha önemli. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.